Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte çörçil yapacağız.
Vay canına, nasıl oluyormuş bu çörçil?
Evet, çörçil şöyle oluyor.
Hangi malzemeleri kullandın mesela, ondan başla.
İlk önce, aslında ilk önce maden suyu, sonra limon, sonra da tuz. Limonu sıkacağız.
Vay canına.
Limonu sıkalım.
Hadi sık bakalım. Bayağı işin var gibi görünüyor.
Sen kestin.
<laughs> Peki bunu daha önceden yapmış mıydın Alya?
Oho bayağı bir yap. Oho bayağı bir yapmış.
Ha, çok yaptı. Kimlere yaptın peki?
Kimlere mi yaptın? Kendime, anneme, babama, anneanneme, dedeme.
Kendin için. Oo, çok iyi. Herkese yaptın ya. Bir ben mi kalmışım? Şimdi ilk defa teyzesi için yapıyor Alya.
İlk defa.
Teyzesi için ilk defa yapıyor. Cümlemi düzelttim. Evet, sık bakalım. Sen bir tanesi için bu kadar uğraştıysan hepsi için ne kadar uğraşacağız kim bilir.
Bir saat.
<laughs>
Yok.
Evet, maden sularımız, limon ve tuz ilave edeceğiz değil mi?
Bardaklar nerede bu arada?
Hazırlarız onları. Sen bir limonları sık da bu iş biraz uzun sürecek gibi. Onu bir kenara bırak, ikinciye geç istersen.
Yok.
En çok hangi içecekten hoşlanıyorsun Alya?
Ne bileyim ben.
Sen bilmiyorsan peki bunu kim bilir? Ona soralım.
Ben.
<laughs> Çok iyiydi. Sonunda fark ettin demek. Ben tahmin edeyim. Sen madem karar veremiyorsun.
Ya karar vermiyorum. Şimdi bir sürü şeyim var.
Her şeyi seviyorum diyorsun yani. Bence en çok milkshake.
Her şeyi derken.
En çok milkshake seviyorsun.
Aa, hangi milkshake?
Çilekli.
Hmm.
Bildin mi?
Sence?
En çok onu istediğine göre dışarıda hep sipariş verirken ilk tercihin oluyor hep. Demek ki en çok onu seviyorsun.
Hmm. Şimdi ben kaçıncı sınıfa geçtim? Beşinci.
Hayır, dörde geçtin.
Ya hayır, beşe geçti.
<laughs> Kandırma bizi. <laughs>
Arkadaşlar ben bire geçtim. Yeah.
Yemezler. Evet, artık Alya dört oldu. İlkokulu bitirecek seneye. Biraz yardım ister misin?
Evet.
O halde limonları sıkmak için ben yardıma geliyorum. Sen de bu arada maden sularını açabilirsin. Evet, limonları ben sıktım, yardımcı oldum Alya'ma. Şimdi sodalarımızı boşaltıyor. Çok güzel. Her birine birer tane doldurup üstüne de limonları pay edersin artık.
Harika. Sodalarımızı boşalttık. Sonra ne yapıyoruz Alya? Limonumuz yeterli mi sence? Hadi deneyip görelim.
Çok güzel kokuyor.
Bence biraz daha bol dökebilirsin. Daha çok var. Vay canına. Ağzımın suları aktı.
Benim.
<laughs>
Aa. <laughs>
Kalanı da paylaştır bence. Bırakma hiç. Bol limonlu olsun. Evet, limonu isteğinize göre göz kararı kendiniz ilave edebilirsiniz. Tuz oranı da aynı şekilde. Evet, oo, bırak Tyson, bırak. Önemli değil, önemli değil. <laughs> Vay canına. <laughs>
Oo.
Oo, çok güzel.
Oo.
Oo, buna çok döktün tuzu.
Oo. <laughs> Pardon.
<laughs>
Oha.
Foşur foşur oldu içeceğimiz. Çok güzel.
Üstünü kapatalım.
Evet, kapaklarını kapatabilirsin. Önemli değil. <laughs>
Kapatalım şunu. Yüksek şeyin.
Dikkatli olacağım onlar.
Aa.
Evet, içeceklerimiz hazır.
Bu benimki.
Soğuk soğuk içelim. Birisi Alya'nın, birisi benim, birisi de eniştesi için. <laughs> Çok mu limonlu olmuş?
Ya da çok tuzlu.
Hmm, evet ama ona çok fazla atmıştın. Demiştim sana, çok döküldü ona.
Yanlışlıkla oldu ya.
Neyse, istersen üstüne biraz daha maden suyu ve limon ilave edip tuzunu en azından seyreltebiliriz.
Tamam.
Hadi o zaman. Ya da buz ilave edelim, ne dersin? Çok iyi fikir. Görüşmek üzere diyelim o halde. İsteyene buzlu, isteyene buzsuz Churchill'larımız hazır.
Görüşmek üzere.
<laughs> Alya bunu çok beğenmişe benziyor. <laughs>
Evet. Umarım buzlu daha iyi olur. Tavsiye ederiz.
Hadi bay bay.